Şimdi size sigarayı bırakmanızı sağlayacak çok güçlü ve denenmiş olan bilinç aynası metodunu öğreteceğim. Şimdi bir kağıt ve kalem alın, ortadan bir çizgi çekin. Sol tarafına neden içtiğinizi, içme sebeplerinizi ve size sağladığını düşündüğünüz faydaları yazın. Örneğin stresimi gideriyor, rahatlatıyor, gerginliğimi alıyor ve benzeri. Sağ tarafına ise neden bırakmanız gerektiğini düşündüğünüz maddeleri yazın. Örneğin kötü kokuyorum, sağlığıma zarar veriyor, annem, babam, kardeşim, çocuklarım bırakmamı istiyor ve benzeri. Listeyi tamamladığınız zaman içme ve bırakma sebeplerinizi tek tek ele alın ve üzerine düşünün. Örneğin stresimi alıyor maddesi için sigara gerçekten stresimi alıyor mu yoksa nikotin yoksunluğun üzerinde oluşturduğu baskıyı kaldırdığı zaman öyle hissetmemi mi sağlıyor? Gerçekten bu duman stresimi almak için yeterli mi yoksa beynimde oluşan bir illüzyon mu bu? Bütün maddeleri bu şekilde inceledikten sonra yanlış olduğunu düşündüğünüz maddelerin üzerine çizin. Çalışmanın sonunda kalan maddeleri değerlendirin. Ve sonuçta sigaranın faydalarının mı daha fazla, zararlarının mı daha fazla olduğuna, faydaları diye düşündüğünüz maddelerin de gerçekten size faydalı olup olmadığını anlamaya çalışın. Bu ve benzeri çalışmaları uzman desteğiyle tamamlayarak sigaradan kalıcı bir şekilde kurtulmak istiyorsanız herkes bırakabilir nokta com web sayfamızdaki formu doldurarak bize ulaşabilirsiniz. Son olarak bu gönderiyi beğenerek bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın.